Ölüm, insanlığın en eski sorusu. Ne olacak? Nereye gideceğiz? Antik Yunanlılar da bu soruları sordu ve cevaplarını tanrılarla, efsanelerle, yeraltı dünyasıyla verdi. Onlar için ölümden sonra da bir hayat vardı. Ama bu hayat herkes için aynı değildi. Ruhların gittiği yer bu dünyadaki yaşama göre değişirdi. Kahramanlar Elysium'a giderdi, sıradanlar Asphodel'e ve suçlular Tartarus'un karanlığına sürülürdü. Şimdi gelin Antik Yunan'ın ölümden sonraki yaşam anlayışına birlikte bakalım. Belki de onlar ölümden çok yaşamı anlatıyordu. Antik Yunan'da ölümle ilgilenen başlıca tanrı Hades'ti. Kardeşi Zeus gökyüzünü, Poseidon denizleri aldı, Hades'e ise yeraltı kaldı. Ama Hades kötü biri değildi. O düzenin bekçisiydi. Ölümden sonra ruhların gittiği yeri yönetirdi. Ölümden sonra ruh Hermes tarafından yeraltı dünyasına götürülürdü. Orada onu Styx Nehri ve Charon karşılardı. Charon, ruhları kayıkla nehrin karşısına geçirirdi. Ama yalnızca ağzına bir obolos, madeni para yerleştirilen ölüler geçebilirdi. Bu yüzden Yunanlılar ölülerinin ağzına bir sikke koyardı. Çünkü aksi halde ruh sonsuza dek kıyıda kalırdı. Eğer bir insan erdemli, cesur ve onurlu yaşamışsa, onun ruhu Elysium'a giderdi. Burası altın ışıklarla dolu bir cennet gibiydi. Sonsuz baharlar, tatlı melodiler, huzur ve neşeyle doluydu. Elysium, tanrılara yakın bir yerdi. Bazı kahramanlara ikinci bir hayat şansı bile verildiği söylenirdi. Hatta bazı efsanelere göre üç kez Elysium'a ulaşan ruhlar tanrılığa erişirdi. Yani bu yer yalnızca bir ödül değil, bir dönüşüm kapısıydı. Çoğu insan ne kahraman ne de kötüydü. İşte bu yüzden onların ruhu Asfodel Ovası'na giderdi. Burası ne cehennemdi ne cennet. Gri, sisli, melankolik bir düzlüktü. Asfodel'de ruhlar amaçsızca dolaşırdı. Ne ceza vardı ne de ödül. Sadece sonsuz bir unutulmuşluk hissi. Bazı kaynaklar bu ruhların kim olduklarını bile hatırlamadığını söyler. Onlar artık sadece gölgeydiler. İşte Yunan mitolojisinin trajik yönü burada başlar. Sonsuzluk içinde unutulmak. Ama bazı ruhlar affedilmezdi. Tanrılara karşı gelenler, korkunç suçlar işleyenler. Onlar Tartarus'a gönderilirdi. Tartarus, yeraltı dünyasının en derin, en karanlık noktasıydı.
Tanrıların bile nadiren girdiği bir yer. Burada cezalar sonsuzdu. Sisifos'un taş yuvarladığı yer, Tantalos'un susuzlukla yandığı diyardı. Yunan mitolojisinde cehennem sadece acı değil, aynı zamanda ibret anlamı taşır. Her ceza bir davranışın sembolik yansımasıydı. Yeraltı dünyasına ulaşan her ruh, üç yargıcın önüne çıkar. Minos, Rhadamanthus ve Aiakos. Bu yargıçlar ruhun yaşamını değerlendirirdi. Karar, onun hangi bölgeye gideceğini belirlerdi. İlginçtir ki bu yargı sistemi Antik Mısır'daki kalp tartımıyla çok benzer. Mısır'da Maat, burada Minos. Bu benzerlikler farklı kültürlerin ortak bir sezgiyi paylaştığını gösterir. İyilik ödüllendirilir, kötülük cezalandırılır ve sıradanlık unutulmaya mahkumdur. Yunan mitolojisi bize ölümden çok yaşamı öğretir. Çünkü ölümden sonra seni ne bekleyeceği bu dünyada nasıl yaşadığına bağlıdır. Kahraman mı olacaksın yoksa bir gölge olarak mı dolaşacaksın? Belki de en büyük ceza acı değil, unutulmaktır. Ve en büyük ödül hatırlanmaktır. Tıpkı bugünkü kahramanlar gibi, adları binlerce yıl sonra bile anlatılanlar gibi. Ruhların izinden yürüdük. Eğer bu yolculuk seni etkilediyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Minivibes'ta eski efsanelerle yeni düşünceleri birleştiriyoruz. Çünkü bazen geçmiş, geleceğe açılan en eski kapıdır.